Hanımefendi devam lütfen buradan tek sıra ve hızlıca devam edin.
Selin Hanımlar da çıktı mı?
İsim bilmem ama herkes çıktı. Siz en son ekiptiniz.
Evet, buradan devam edin. Evet, buradan devam edelim tek sıra. Evet, hızlıca boşaltıyoruz.
Anlamadım ki.
Kapı kapalı, yangın merdiven girişi de kırıp girebilirsin.
Hayır, beklemede kalın.
Emir anlaşıldı, tamam.
Diğer ekip alt kata geçti mi?
Bulundukları odanın tam altındayız savcım.
Oradalar savcım. Yerleşmiş aslanlar.
İstediğiniz zaman camdan içeri giriş yapabiliriz sayın savcım.
Talimat bekleyin, şimdilik hareket etmeyeceğiz.
Emir anlaşıldı sayın savcım.
Ver aslanım ver. Tut şunu.
Görüş alanında mı?
Olumlu savcım.
Sen Sarı kalk.
Ben?
Kalk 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 kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Jalüzilerin hepsini kapat hadi. Hadi hepsini. Geç şu tarafa. Geç.
Hadi bakalım.
Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi. Hadi gel. Geç geç tamam geç. Geç.
Anladı indireceğimizi.
Hat hazır mı?
Hazır hazır savcım. Ver Furkan. Biz aramayı yaptığımız an bütün ekipler aynı anda şahsı dinliyor olacak savcım.
Oynaşmayın. Kimse, kimse kıpırdamasın. Kimsin?
Evini bulduk. Oğlun Cem'i hastaneye götürüyorlar.
Kalp? Hı? Kalp? Kalpte bulundu mu?
Bulacağım.
Zorundasın. Eğer karınla kızını görmek istiyorsan o kalbi bulmak zorundasın.
Evet. O benim kızımı anlamışsın ve şimdi onu bırakman gerek.
Niye? Gayet burada uslu uslu oturuyor. Hı?
Bak seni anlıyorum. Ben olsam ben de aynısını yapardım. Bir baba, bir evlat bu çaresizliği yaşamamalı. Ama o naklin gerçekleşmesi için bize yardımcı ol. Mercan'ı ve diğerlerini bırak. Beni al, ben geleyim. Herkesi bırak.
Karın da aynı teklifi yaptı az önce. Ama nafile. Başaramayacaksınız. Ben ne yapmaya çalıştığınızı çok iyi anlıyorum. Oğlumu hastaneye yatırmak hiçbir şey ifade etmez. Bunların hepsi taktik, hepsi oyalama. Az vaktin kaldı savcı. Çok az vaktin kaldı. Senin yerinde olsam telefonu kapatırım. Bir tane kalp bulurum.
Bulacağım, başka bir niyetim yok.
O yüzden nişancıları çatıya yerleştirdin ha? Sen beni salak mı zannediyorsun ya? Hı? Sen beni salak mı zannediyorsun? Kalp yok. Eğer bulamazsan iyi niyet de yok. Anlaşıldı mı? Beni vurup işi bitireceksin. Hı?
Bitirmedim ama bak. Bu iyi niyet. Oğlunu hastaneye götürüyoruz. O da iyi niyet. Sen kimseye zarar vermezsen biz de kimseye zarar vermeyeceğiz. Bu ameliyatın başlaması için herkesi bırak.
Ha! İyi niyet. İyi niyet. Al sana iyi niyet. Hanginizden başlayayım? Ha? Söylesenize. Hanginizden başlayayım? Hanginizden başlayayım?
Okan sakin ol. Dur. Bırak o elindekini konuşalım. Bak kimsenin zarar görmesine gerek yok.
Sen?
Allah kahretsin, anladı.
Hangisinden başlayayım? Ha? Ha? Hangisinden başlayayım? Ha? Kızından mı? Karından mı? Hangisinden? Ha? Hangisinden?
Daha süre dolmadı. Sözünü tut. Herkesi bırak. Kimseye dokunma. Ben de sözümü tutacağım.
Sana neden inanayım ya? Ha? Sana neden inanayım?
Tamam gel. Gel sarılmak ister
Söylesene. Hangisini daha çok seviyorsun? Ha? Ne oldu? İnsanın kanı donuyor değil mi çocuğuna zarar geleceğini düşününce? Ha? Ateş bastı değil mi içine? Ha? Yangın yeri değil mi? Hangisinden başlayayım? Ha? Söyle hangisinden başlayayım ha? Hangisinden?
Bana ne istersen yapabilirsin. Onlara dokunma.
O kadar çok seviyorsun ha?
Onlara dokunma!
Geri bas!
Yekta. Tamam sakin ol.
Geri çekil. Geri çekilin.
Tamam.
Geri çekil diyorum size.
Tamam sakin.
Geri çekilin.
Yekta.
Ne yapıyorsun sen, manyak mısın be?
Geri!
Allah kahretsin.
Geri çekilin! Geri çekil!
Ceylin gel. Ceylin gel.
Geri çekil. Geri bas hadi.
Mercan.
Bana eğer güzel haberler vermezsen savcı, bu kadın 2 saat içinde ölecek, duyuyor musun beni? Ha? Adı ne? Yeşim. Yeşim. Yeşim.
Kız kımıldamıyor.
Üstelik kan grubu da uymuyor. Yani boşu boşuna ölecek savcı. Anlıyor musun? Boşu boşuna. Eğer onu yaşatacak iğneyi yapmamı istiyorsan bana güzel haberler verirsin savcı.
Yeşim.
Hemen EKG'si çekilsin. Ventrikül destek hazır mı? Hazır hocam.
İyileşeceksin annem. İyileşeceksin.
Efendim o. Şimdi hastaneye geldik.
Adam rehinelerden birine zarar verdi baba.
Ne diyorsun oğlum ya?
Nakil için o kalbi bulmamız gerek. Organ koordinasyonla görüştün mü?
Nakil organı heyeti hemen başhekimle toplantıya girmişler. Acil toplandılar. Ben de şimdi yanlarına geçiyorum.
Her an herkese zarar verebilir. Buna izin veremem baba. O kalbi bulmamız gerek.
Tamam oğlum, tamam. Emniyet Amiri Metin Kaya başhekimi görecek.
Tabii buyurun abi.